Hep be bekleyin. Kapat zaten. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten biliyorsunuz önümüzde Pixel arabasını oynayacağız. Ben niye kumara giriyoruz? Durun şimdi. Bakalım geçeceğiz mi? Ya da geçmeyeceğiz. Geçemeyeceğiz. Buna yenileceğiz belki. Ama para. Yani geçer ya. Ha? Oha. Ama para. <clears throat> Arkadaşlar bu bu video on dakikalık olacak. on dakikalık yapacağım. <clears throat> Aha, kutu verdi. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Hadi bismillah. Bu ne? İyi mi lan bu? Bakalım. Uy, çok güzel oldu. Fiyatına bakalım şimdi. Bu kaç lira? Ha, azmış ya. Biz en iyisi takalım. Şimdi takalım. Çok güzel olmadı mı? Uf, çok güzel. Neyse hadi. Arkadaşlar param bir milyon olunca param bir milyon olunca şey alacağım. Ee, bir tane motor alacağım bir milyonluk.
Kaybet. Ama sabır arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu ne? Aynı mıydı lan? Keşke o motoru satmasaydım. Keşke o motoru satmasaydım ya. Arkadaşlar ben bir milyon yapıp geleceğim. Arkadaşlar ee, neydi, para neden bu kadar düşük olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Arkadaşlar bir milyonu yaptım. Ee, bir milyon yapmam için çok bayağı uğraştım. Çok uzun sürdü. Şimdi motor takalım. Aldım motor şurada. Takalım. Ne oldu? Oo, beş yüz yetmiş üç beygir oldu. Taktık. Şimdi bakalım. Nasıl? Na, çok mu hızlı? Çok hızlı mı oldu? Bakalım. İnşallah çok hızlı olmuştur arkadaşlar. Bakalım.
Bakalım. Şu arabayla yarışıyoruz. Abi çok iyi. Motorun sesi değişmiş. Hmm. Bayağı hızlı olmuş. Hızlı olmuş. Oğlum hayır. Arkadaşlar arabaya çarptık. Arkadaşlar boşuna söylemeyin niye araba çarptım diye. Arkadaşlar o o var ya. Miraç var ya. Yarıştığım araba. Onun e, neydi çalışanı mı ne? Gidiyor. Sonrasında gidiyor sonrasında bak ona çarpması gerekiyor. Çarpmıyor. İçinden geçiyor arabanın. Arkadaşlar e, bu bugünlük yeter bu kadar. Kusura bakmayın, on dakikalık yapacaktım. Yapamadım arkadaşlar, özür dilerim. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan.